Mark Spor Tahmin'den hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. on sekiz Ocak yayınıyla yeniden birlikteyiz. Web sitemizden umarım maçları almışsınızdır. Bayağı maçlar vardı. Umarım almışsınızdır arkadaşlar. Bunun yanı sıra dünkü yayınımız inşallah oynamışsınızdır. Bütün söylediğimiz maçlarımız geldi. üç tane maç vermiştik. Ee, şimdi o kuponumuzu da hemen gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Malatya'yı söylemiştik. Tottenham'ı handikap yapar demiştik. Lille bir şekilde kazanır demiştik. İyi olan takımlara oynamak her zaman avantajlı arkadaşlar. Biz bu hafta bu maçları verdik. Tutan arkadaşlara şimdiden güle güle harcamalarını diliyorum arkadaşlar. Bugünkü yayınımıza da hemen hiç vakit kaybetmeden geçiverelim arkadaşlar. Evet, üç tane maç seçtik sizin için arkadaşlar. Yine ilk maçımız Fenerbahçe Ankaragücü arkadaşlar. Zaten bununla ilgili fazla yorumda yapmamıza gerek yok. Hemen yorum tablomuza da geçelim. Evet, yorumumuz da arkadaşlar şöyle. Fenerbahçe zaten son haftalarda gayet iyi oynamaya başladı. Tekrardan formunu yakaladı. Ankaragücü mağlup oluyor ama Ankaragücü'nü normalde seyrediyor iseniz e, çok kötü bir defans anlayışı, orta sahası biraz güçsüz bir kalıyor yani. Bu lige göre biraz güçsüz kalıyor. E, ben Fenerbahçe'den puan alacağını düşünmüyorum arkadaşlar. E, bu yorumumuz bu şekilde. Hiç vakit kaybetmeden hemen ikinci maçımızı da verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız Kasımpaşa Erzurumspor. İkinci maçımız da bu arkadaşlar. Hemen yorumlarımıza geçelim bununla ilgili. Evet arkadaşlar, Kasımpaşa Erzurumspor. Kasımpaşa'yı son dönemlerde kötü sonuçlar alsa da bu Alanya galibiyetiyle iyi bir çıkış yakaladı. Ama genel olarak oyun sistemine baktığınız zaman Kasımpaşa çok iyi oynayan bir ekip. Öyle çok kötü bir ekip değil. Çok iyi hücuma kalkıyor. Orta sahada pres yapıyor. Yani Kasımpaşa çok kötü bir takım değil. Yani ligde düşme olayı falan mümkün değil. Yani olmaz, öyle tahmin ediyorum. İyi oynuyorlar. Zaten lige de iyi başlamışlardı. Erzurum için de Erzurum Bu sene bir tane galibiyeti var. O da işte gözüktüğü gibi Yeni Malatya'yı almışlar deplasman. Onun dışında galibiyeti de yok. Ve takım kötü de gidiyor. Oyunun sistemleri de çok çok iyi değil. Geçen seneyi mumla arıyorlar. Bu sene ciddi şekilde kötü gidiyorlar. Yani normalde düşme potasında olan takımlar arasında bence zorlanacaklar yani bu sene bayağı bir zorlanacaklar. Kasımpaşa bu maçı rahat geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bununla ilgili oran bir nokta yetmiş oranı da var. Bunu da değerlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hemen üçüncü maçımıza da geçelim. Üçüncü maçımızda Cagliari Milan arkadaşlar. Cagliari Milan maçı. Bununla ilgili de tabloya baktığımız zaman çok büyük bir yorum yapmamıza da gerek yok aslında. Ama Milan'ın e, şampiyonluğa oynadığı lider şu anda zaten. Şampiyonluğa da oynuyor. Cagliari beş haftadır mağlup. Oyun sistemleri de çok çok iyi değil. Burada Milan kendi profesyonelliğiyle alacaktır diye düşünüyorum. E, rahat bir maç geçmesini tahmin ediyorum arkadaşlar. Bunu da banko olarak öneriyorum. Yüksek bir oran. Bu maça göre çok yüksek bir oran. bir nokta kırk sekiz oranı var arkadaşlar bunun da Milan'a. Değerlendirin derim arkadaşlar. Bu maçı da değerlendirin derim. Hemen tablomuza da bakalım, oranlarımıza. Evet arkadaşlar, toplam oran üç nokta yirmi yedi. Kasımpaşa Erzurum bir nokta yetmiş, Fenerbahçe Ankaragücü bir nokta otuz, Cagliari Milan bir nokta kırk sekiz oranıyla toplam üç nokta yirmi yedi arkadaşlar. Yüksek oran bu maçlara göre bence arkadaşlar. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bugünlük yayınımız da bu kadar arkadaşlar. Yeni yayınlarda tekrar buluşmak üzere. Hepinize sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum arkadaşlar. Web sitemize girmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da günlük maç tahminlerimizi veriyoruz. Bu hafta çok güzel maçlar verdik. Oradan da seçip alabilirsiniz arkadaşlar maçlarımızı. Tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bakmadan geçmeyin. Performans listemiz de orada var. Haberler sayfasında performanslarımızı da görebilirsiniz. Oradan da bakıp maçları alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Sağlıcakla kalın.